Murat ayak hala masada mı oynuyorsun? Değişmiyor ya. Bir fotoğraf çekebilirim istiyorsanız. Ama benim kıllı bacaklarımı görürsünüz. Kaslı bacağımı görürsünüz bu sefer. Futbolcu bacağı görmek ister misiniz? <laughs> Kaslı bacaklarımı görmeyin ya. Kalın lan benim bacaklar. Bayağı kalın. Bir baldır var, tam bir futbolcu baldırı. Çek diyen var. Çekiyorum amına koyayım.
Kanka sadece okçu.
Çekiyorum, dal aşağı her şeyi görün amına koyayım. Çekiyorum lan. Çekiyorum ulan. Çekiyorum. Bir saniye. Abi benim oyun oynama... Dur şöyle tepeden mi alsam? Böyle çekilmez ki. Oğlum baldırı çekmeyelim. Beyler bakın VS pozisyonu bu. Bak VS pozisyonunu gösteriyorum size. Hiç değişmez. Hiç, yıllardır değişmez. PK VS fark etmez bak. Çekiyorum. Bir saniye beyler. Hepinize göstereceğim amına koyayım. Siz istediniz. Çektim. Bu nasıl fotoğraftır? Beyler kıllı bacağı görmeye hazır. Kıllı bacakları görmeye hazır olun chat. Kıllı bacakları görmeye hazır olun. Veli ne demiş? Kanka sadece okçu demiş. Veli sadece okçu oynuyormuş. Sana bir okçu dizelim ya. Okçu da sağlam şu an ya. Ama okçu çok masraf ya. Okçu hayır lan. Çok masraf değil aslında. Yemin ediyorum var ya 20-25 milyarlık bir okçu sikip atar. Beyler şimdi kıllı bacak görmeye hazır olun. Erkek dediğin kıllı olacak hemen ne erkeği. Beyler bakın benim oyun pozisyonum hiçbir zaman değişmez. Yani şu ayak hemen göster. Oğlum ben bunu kime atacağım ki? Ben bunu Semih'e atayım. Semih yabancı değil. Şu kıllı fotoğrafı önce bir Semih'e atalım. Beyler duvar kağıdımı beğenecek misiniz? Bakalım lan. Bakalım odadaki duvar kağıdını beğenecek var mı? Resmi farklı kaydet. Masaüstü. Hop. Çok çekmedim beyler. Dalda aşağı görmeyin. Tövbe tövbe. Biri yazmış tam çek. Beyler bakın ayak burada abi bak. Hiçbir zaman değişmez. Gösteriyorum.
Abi bak. Ucundan göründü. Hop. Beyler ayak burada, tamam mı? Bu futbolcu kası beyler. Sıktım mı böyle demir gibi oluyor amına koyayım. Çaktırmayın. <laughs> Duvar kağıdını beğendiniz mi lan? Doğru söyleyin. Beyler benim oyun oynama pozisyonum bu. Ben böyle bak klavye çapraz, fark ettiniz mi? Koltuk da çapraz. Şöyle çapraz durduğumu düşünün. Bak. Mouse, klavye, ekran. Aslında hepsini çekeyim. Dur size amına koyayım. Duvar kağıdını beğenen var mı lan? Neyse sulandım çıktım diyenler var. Ya belanızı sikerim bak, pislik yapmayın. <clears throat> Duvar kağıdı güzel, hangi sigarayı kullanıyorsun ve neden bu klavye Muro? Kanka neden bu klavye biliyor musun? Ben yıllardır hobbit ayağı o kendininkini göster yazmış. Vallahi benim ayağım. Buna da kalkmaya ıslandık yazmış. Ya belanızı sikerim ben. Eski kerhanedeki duvar kağıtları gibi. Kanka manyak mısın? Bu duvar kağıdı çok kaliteli ya. Ya bir sürü para verdim amına koyayım buna. Küllük 9 kişilik olmuş, bir boşalt. <laughs> Lan onu nereden gördün? Ha siktir. Harbi görmüş. Harbiden küllük bayağı dolmuş. <laughs> Bunu bir boşaltalım. Bacak artı kaç? Bacak artı 9. Bir, boy 1.65 mi? Yok. Boy 1.73. Ya boyumun 1.80 olmasını isterdim ama chat. Ciddi 1.80 iyidir ya. 1.50 olan var mı lan chatte? Doğru söyleyin ama. Belediyeden ihale kaçıran yolsuz AKP'lilerin evi gibi duvar kağıdı. Oğlum bak ben dur lan evin videosunu çekiyorum. Belanızı siktim. Bekleyin. Bekleyin lan, evin videosunu çekiyorum beyler. Geliyorum lan. Demek bana çöpçü dedi bana chat. Bekle belanı siktim. Tüm her yeri çekiyorum. Odayla beraber amına evi çekip <laughs> geliyorum. 1.80 olsa kalkardı yazmış. Bekle lan. O bana artistik yapan bekleyin lan. Amacım bak şey yapmak değil beyler. O piçi göt etmek amacım. Ona o yorumu görmeyecektim. Evi çekiyorum. Belanızı siktim oğlum. <clears throat> Bekleyin lan, geliyorum. Beyler bu manzaramız. Ah lan oğlum ben nasıl lan dal daşak görünüyor camdan, aynadan. Dur aynayı çekmeyelim. Buradan hava alıyoruz chat. Dur aynayı çekmeyelim. Oğlum ev ifşa, ev ifşa oldu. Oğlum her yerde ayna var ya. Böyle gidiyoruz.
He? Bir şey yok, bir şey yok. Beyler geldim. Şimdi beyler, şimdi videoyu kontrol etmem gerekiyor. Tamam mı? Amına koyayım, bana zorla lan ilk defa böyle bir şey yapıyorum. O piçe uyuz oldum. Bana vergi kaçırıyor dedi piç. Videoda yanlış bir şey görmemem için, dur videoda yanlış bir şey görmemem lazım chat. Şimdi evde ne bileyim bir şey olur. Bekleyin, şunu kontrol edip geliyorum. Kontrol ediyorum. Daldaşacak bir yer görünmüş mü?
Beyler bu bizim oturma odamız dandik. Böyle çok fakirce bir şey ama olsun, idare ediyoruz. Perdeler.
Tamam biz az siktir aynadan görünüyorum chat.
Burası aman ama idare ediyoruz.
Chat.
Perdeler.
Dur lan.
Burası aman ya, işte en sevdiğim yer. Üf.
Aynadan oğlum daldaşacak her yer. Neyse siktire görünsün ama. Sikerim o piç görsün. Memeler memeler her şey görünüyor. Atıyorum amına koyayım. Açıyorum lan. İsim neydi abi? Abi evi beğenecek misiniz? Merak ediyorum chat. Lütfen doğru söyleyin. Hiç böyle bir şey yapmadım. Bakın ilk defa yapıyorum. O göt yüzünden yapacağım. Semih yazayım bir Semih'e. Şu videoyu atalım. Semih'e atmasak mı amına koyayım? Atalım, sileriz ya. Beyler videoyu WhatsApp Web'ten alabiliyor muyuz? WhatsApp Web alabiliyoruz değil mi videoyu? <clears throat> Oğlum bu video 3 aya anca gider. 1 dakika. WhatsApp Web'ten açmayayım diyorum ya. Telefon falan görünür. Ban yeriz amına koyayım Twitch'ten. Beyler mutfağı balkonu gösteremedim. Balkon güzel de müsait değildi orası.
Beyler geldi video. Geldi.
Buradan hava alıyoruz chat. Dur, aynayı çekmeyelim.
Tamam. Beyler açıyorum. Oğlum böyle nasıl olacak ben anlamadım ki ya. Bunu farklı kaydet. Oğlum kesin birinin numarası ifşa olacak ama hadi bakalım ne olacak. Hı. Beyler burası benim odanın camı. Beyler ben 19. kattaydım hatırlıyorsunuzdur. 13. kattayım şu an. Karşı bloğa geçtim.
Buradan hava alıyoruz chat.
KDKA göster göster.
Dur, aynayı çekmeyelim.
Buradan hava alıyoruz.
Oğlum ev ifşa, ev ifşa oldu. Oğlum her yerde ayna var ya.
Beyler ben niye tam odayı gösteremiyorum biliyor musunuz? Ayna var her yerde. Ben de müsait değilim amına koyayım. Beyler burası koridor.
Böyle gidiyor.
Bura koridor. Şurada bir çiçek var. Mutfağı gösteremiyorum.
Burada bir ayna var.
Müsait değil. Bu ayna.
Burada anne burada.
Anne banyo mutfakta.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bu saatte niye uyumazsın ki ya?
Bu ışık niye yanmıyor?
Burası salon.
Bu oda.
Beyler duvar kağıdını nasıl beğenmezsiniz ya?
Beyler bu bizim oturma odamız.
Güzel amına koyayım duvar kağıdı ya. Normal ışık var da bu biraz şey olun.
Fakirce bir şey ama olsun, idare ediyoruz.
Biz bunu beyler şu ışığı kullanmıyoruz ya.
Perdeler.
Bu normalde bunu kullanmıyoruz da.
Beyler bu bizim oturma odamız. Dandik, böyle çok fakirce bir şey ama olsun, idare ediyoruz.
Bak şeyler duvar kağıdı güzel ama.
Perdeler.
Beyler en sevdiğim yere geldik amına koyayım. En sevdiğim yer chat. Bak VS ne atıyorsun, geliyorsun burada sigara yakıyorsun.
Burası aman ya, işte en sevdiğim yer. Üf. En sevdiğim yer. Ananı bacını şu manzaraya bak. Buraya çıkıyorum. İddialı vs atınca buraya çıkıp bir sigara yakıyorsun. Üf.
Eyüp.
Görünmüyor, karanlık ya.
Piçin oğlu bana vergi kaçırıyor diyor ya. Oğlum dur ifşa olmasın. Dur dur dur, telefon numaraları ifşa olmasın. <clears throat> Harbi güzel mi lan ev? Chat bir şey soracağım. 1 milyon 700 eder mi bu ev? Koridor bavul gibi yazmış. Chat parasını hak ediyor ama değil mi ev? İyi kaçırmışsın ama. <laughs> Pislik, ciddi diyorum, şaka maka bir yana. 1 milyon 700 daire de bence eder ya bu daire. Biri yazmış ki tamam zenginsin anladık, çekiliş yap. Oğlum ben böyle şeylerle hava atan biri değilim. Mal mısın ya? Adam ilk defa yapıyorum zaten böyle bir şey. Pişlik yaptı, götlük yaptı. Biri de yazmış evini göster lan. <laughs> Abi piç bak, Poyraz'ın yazdığı yoruma bak bak. Muro tek erkek misin lan, hepsi sana mı kalacak piç, bak benim kafamda böyle bir şey yokken Poyraz bunları düşünmüş amına koyayım. Lan Poyraz sen az değilsin var ya, baba var ya, senin baba senden çeker. Yuhamuk 1.7 trilyon ne kardeşim, siktir boktan apartman dairesi, gider deniz manzaralı villada. Kanka deniz manzaralı villada oturursun. Ama şu an ülkedeki durumları biliyorsun. Şimdi senin işin nerede? İstanbul'da değil mi? Şimdi çoğu kişi niye İstanbul'da sence, hiç düşündün mü? Şimdi chat'tekileri de soralım. Esenler'de oturan da vardır burada. Bağcılar'da oturan da vardır. Ben 20 yıl yaşadım Bağcılar'da. Şimdi yanlış anlamayın ama <clears throat> şimdi Bağcılar'da en kötü daire 500 milyar. Yani o da Esenler'de en kötü daire 500 milyar. Çöp amına koyayım, çöp. 3 artı 1 daire alıyorsun 500 milyar. Çöp lan. Yanlış anlamayın, çöpten kastım şey yapmıyorum, hani eziklemiyorum. Gerçeği bu yani. Chat'tekiler de biliyor. 500, 500, 500, 600 milyardan aşağı yok 3 artı 1. Yani çıkıp İstanbul'da olmasan gidip villada da oturursun 1,5 milyona. Gidip yani sahilin dibinde de alırsın. Yani yerine göre değişiyor ama senin işin burada amına koyayım. Mecbur alıyorsun yani. Yoksa herkes gider başka yerde yaşar amına koyayım. Adamın İstanbul'da ne işi var? Niye yaşasın burada? Gibi gibi örneklendirilebilir bu. Ev fiyatları da zaten yüksek. Hadi çekiliş yapalım ya. Çok konuştuk amına koyayım. Şu anki ses ile telefondan gelen ses ile fark var. Kanka o ses ben sessiz konuşuyorum ya, onunla olabilir. 1 milyon şu an para mı kanka? 100 bin euro, 100 bin euro 1 milyon. Kanka ben geçen söyledim, kızdılar bana ya. Bana chat kızıyor ben öyle dediğimde. Hani ben diyorum ki paranın değeri kalmadı diyorum. Bana kızanlar oluyor. Abi kalmadı abi. Ya bugün evlenseniz bir daire almaya kalksanız siktiri boktan bir yerde daireyi 600 milyara alıyorsun 3 artı 1 daireyi. O da siktiri boktan bir yerde yani. Bunu eziklemek için söylemiyorum. Bakın buradaki mantığı iyi anlamaya çalışın. Ben diyorum ki o daireler, o paralar çok diyorum yani. Paranın bir değeri kalmadı. Muro kazıklanmış diyenler lan yok ben iyi kar ettim ya. Yani biz pederle emlak işiyle de uğraşıyoruz. Uyguna düştü zaten daire, o yüzden geçtik. Yani normalde karşı bloktaydık. Bir de sıcak oluyor beyler, cephe çok önemli ya. Yemin ediyorum ev alıyorsanız, bakın biz bu konuda çok tecrübeliyiz. Ev alıyorsanız eğer Cepheyi çok iyi seçin. Ben sıcak ne bilmiyorum, bilginiz olsun. Yani ben şu an sıcak ne bilmiyorum. Ben dışarı çıkıyorum, yanıyorum, eve geliyorum beyler. Bildiğin böyle bir şey kış sanki. Kışın biraz zor olabilir ama kış ayı biraz kısa olduğu için problem olmuyor. Abi bak, cephe çok önemli. Bunu unutmayın. Öğlen güneş görüyor. Daire sabah 10'da güneş görüyor. 10 ile 12 arası bu kadar. Sabah güneş görüyor, başka bir şey yok. O da çok fazla görmüyor yani. Duramıyorsun abi evde yoksa. Klima var artık her evde, o dert değil abi. Manyak mısın? Klima çare değil ki. Benim diğer evde de klima vardı 2 tane. Bir boka yaramıyordu. Açamıyorsun abi, hasta oluyorsun. Her dakika klima açamazsın ki. Bayanlar çalışamıyor, rahat edemiyor. Kadın mutfakta yanıyor, yanıyor, ölüyor amına koyayım. <clears throat> Cephe cidden önemli ya. Güneş görmezse ileride rutubet olur yazmış. Ya orası öyle. Parası olan altın alsın aga. Ocağa 500 lira altının gramı. Kanka altın falan değil. Olay ne biliyor musun? Bugün gayrimenkulde de yani zarar etmezsin. Neden biliyor musun? Sen bugün oturduğun evi sat, seneye o evi alamıyorsun. Ya da bugün git arabanı sat, seneye o arabayı alamazsın. Anladın mı ne demek istediğimi? Yani bu tür şeyler de zaten zarar etmezsiniz. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Yeter ki bilinçli hareket edin. Gidip sen eğer 1 milyonluk daireye 1,5 milyon verirsen sikerlerse seni, tabi zarar edersin. Ama genel olarak bu tür şeylerde zarar etmeniz çok zordur yani. Araç olsun, daire olsun, ne bileyim, altın olsun. Ne senesi bir dahaki ayı alamaz sattı arabadan. Pathfinder, ben de onu demeye çalıştım işte. Muro altın mı alalım pazar mı yapalım yazmış. 2023'te bor madenimiz <laughs> olacak lan yazmış biri. Ülke batıyor, hiçbir şeyden kar etme şansınız yok. Aynen. Muro Denizli'de 800 bine ev aldım. 150 bin TL kar ettik 10 günde, edersin. Ama bak şöyle düşün. Aslında kar etmiyorsun. Bu enflasyon yüzünden oluyor. Nasıl biliyor musunuz chat? Sen bugün TL varsa cebinizde onu dolar olarak görün. Yani eğer ticaret yapan insanlar varsa chatte beni anlayacaktır. Yani bu iş böyledir. Bugün biri sizden borç para mı istedi? 100 bin TL ya da 50 bin TL ya da ne bileyim büyük para istedi. 100-150 bin TL para istedi. Bunu dolar olarak veriyorsunuz zaten. Doğru muyum chat? Kimse çıkıp TL vermez herhalde. 200 bin yani 300 bin TL borç aldınız birinden. Hani şimdi dalga geçmeyin. Kim bize 300 bin TL verir? Ben kimseye vermem o parayı. Yani bunlara girmeyin, trollemeyin. Verilebiliyor. Bugün alabiliyorsun 300 bin TL tanıdığından. Ya çoğu kişi alamaz belki ama Yani ne demek istediğimi iyi anlamaya çalışın. Hani bugün dolar borç veriyorsun, dolar alıyorsun. Yani enflasyon olduğu için aslında sen o daireden kar etmiyorsun. Zaten 100 bin dolar yatırmışsın daireye geçen yıl. Dolar 6. Diğer yıl dairen 200 milyar kar ediyorsun. Kar ettiğini zannediyorsun. Halbuki sen hesap yapsan yine 100 bin dolar param var. Fark eden bir şey yok. Enflasyon dolayı, dolardan dolayı falan gerçekleşiyor yani. Bu mevzuları geç Murocan, anladık da kime ne anlatacağız yazmış. Boş yapma gel bir vs. Çekiliş yapıyorum ya, gidiyorum ben.